Herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş kariyeri Mobile Soccer League Beşiktaş kariyeri 2'ye hoş geldiniz. Biliyorsunuz birinci bölümde ne yapmıştık? Gençler Birliği'ni 4-1 ve Akhisar'ı 3-0 yapmıştık. Üçüncü hafta Trabzon'u ben sizinle oynamadım 5-3 yendim. Başakşehir 3-1, Kayseri'yi 2-0, Bursaspor'u 1-0, Gaziantep'i 5-2 yendim. 8. hafta ne yazık ki Konya'ya 3-0, 3-1 yenildim ve Fenerbahçe Rize'yi çok fena skorla 5-0 yenerek lider oldu ama ben Rize'yi az önce 6-1 yenerek Fenerbahçe Adana deplasmanında 1-0 mağlubiyetle ikinci sıraya geri düştü ve biz de Fenerbahçe'den liderliğimizi geri aldık ve bugün de biz Fenerbahçe ile maç yapacağız. Evet, Beşiktaş Fenerbahçe derbisi, Başakşehir'le Galatasaray oynuyor. Evet, daha fazla uzatmadan kanala şunları diyeyim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirimleri açın ve videoya like atın. Evet. Evet, maça başladık. Fener'i yenersek Fener belki ikinci sıradan düşebilir. Yani liderliği almıştı Fener bizden. Fenerbahçe liderliği almıştı. Biz liderliğimizi kaptırmıştık Fener ama Adana deplasmanında yenilerek Fener çok üzüntü yaşadı derken Quaresma ile etkili geldik ama çok kötü vurdu Quaresma ve dışarı attı. Abi Quaresma ile nasıl gol olmadı ya? Güzel vurdum ama top direkten dışarı gitti ya. Abi işim gerçekten şimdi zorlaştı.
Brokolinin sultanı lütfen.
Şimdi pas.
Brokoli canavarı.
Dos. Cenk Tosun. Tosun hadi Cenk. Hadi Cenk sen dışarı atma. Hadi Cenk. Cenk ve 1-0 öne geçtik arkadaşlar.
Ege bunun adı ne gel?
Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0 arkadaşlar. Evet, 1-0 öndeyiz. 1-0 önde geçtik Cenk Tosun. Evet.
Cenk Tosun'u koyalım Ege onun adına.
Quaresma ile arkadaşlar 1-0 öne geçtik. Ay Quaresma ile golü çok fena kaçırmıştık.
Adam kulaklıkları da kullanmıyor ya.
Harika vurduk arkadaşlar ama olmadı.
Hiçbirini de ben kullanıyorum.
Şimdi Hasan Ali Kaldırım Quaresma.
Biri benim yok, diğeri benim zannettim de. Onları güzelce muhafaza et ya.
Quaresma'nın pası. Abi
Bir
Ya abi
işim
yere.
ya.
gerçekten zorlaşıyor. Baksana Fener'e topu kaptırdığımızda <laughs> Gökhan İnler. Quaresma az önceki gibi dışarı atma. At o golü Quaresma. Quaresma 2-0. Ricardo Quaresma attı, 2-0'a geldi maç. Beşiktaş değil Fenerbahçe 0. Simon Kjaer. Simon Kjaer.
Doğan sen Ekşi Elmaları izledin mi?
Keya'nın pası Cenk'e. Cenk Tosun. Cenk Tosun.
İzlemiştik galiba.
Cenk. Cenk.
Yılmaz Erdoğan'ı.
Cenk.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ve Cenk direkten dönüyor. Gol girmemesi normal çünkü direkten dönmesi yani direkt izin vermiyor gole.
Üç tane kızı var. Kürtler.
Direkt hemen direkt durduruyor bizi zaten.
Güzel, çok güzel film.
Şut Andreas Beck attı şimdi de.
Belki izlemişimdir, bilmiyorum.
Andreas Beck'le 3-0 öne geçtik. Beşiktaş 3, Fenerbahçe 0.
26. dakika Andreas Beck'in golüyle 3-0 öndeyiz Fenerbahçe karşısında.
Kendisi şehirde, köyde belediye reisi.
Simon Kjaer. Keya'nın pası Hasan Ali'ye. Hasan Ali. Hasan. Hasan Ali kaldırım arkadaşlar. Bu arada Başakşehir'de bu eski olduğu için Fenerbahçe'de Volkan. Volkan Şen'in ortası. Van Persie. Ah! Yanlışlıkla topu kendi ağlarıma attım ama golün adı Van Persie'ye yazıldı. Van Persie'ye yazıldı. Van Persie attı. 3-1 oldu. Ben kaleci Fabri'mi atayım bari. Derken kendi kalemize attık. Kendi kalemize attık. Fener ikinci golü buldu. Kendi kalemize attık abi. Yuh. Gökhan İnler'le Fabri'ye pas vereceğim derken kendi kalemize attık.
Ege.
Gençler Birliği maçında da yapmıştık bunu, neyse. Gökhan İnler, Quaresma.
Neyi bekliyorsun?
Quaresma, Quaresma.
Bunu da bekliyorum.
Cenk Tosun.
Ama olması mı?
Cenk ve 4-2. Cenk Tosun atıyor arkadaşlar. Durum 4-2 oluyor. Fenerbahçe karşısında maçı 4-2'ye götürüyoruz. Beşiktaş 4, Fenerbahçe 2. Şimdi Simon Kjaer. Arkadaşlar artık ilk yarıda son bölümlerdeyiz. Yani son bölümlerde derken bitiyor şimdi ilk yarı. 38-39. Gol yememeye çalışacağız ilk yarıda. Derken kaptırdık ne yazık ki. Gökhan İnler, Gökhan. Neyse artık ilk yarı bitti sayılır. Sayılır. Gökhan İnler. Gökhan, Gökhan. İlk yarı bitti. Ve bitiyor arkadaşlar ilk yarı. İlk yarı skoru Beşiktaş 4, Fenerbahçe 2. Evet. İlk yarıyı 4-2 önde kapattık. Evet. Petrol Ofisi sosyallik reklamı girdi. Kapat. Videoyu kapat dedim ve kapattım. Evet, ilk yarıyı 4-2 önde kapattık. İnşallah Fener ikinci yarıda gol atamaz. Musa Sow'la geliyor Fenerbahçe. Cenk Tosun. Van Persie. Robin Van Persie dışarı. Donuyor yalnız. Van Persie. Lens. John Lens. Alper. Lens. Gol pozisyonu, şut direkten döndü.
Şimdi Musa Sow. Musa Sow Fabri. Fabri 4-2 öndeyiz Fenerbahçe karşısında. Şu anda. Orta geldi Lens'ten. Lens'ten bir orta. Şut Fabri. Nasıl tuttu öyle? Hah. Abi yine kendi kaleme attım ya. Abi vallahi Fabri yetişemiyor. Fabri yetişse vallahi kendi kaleme atamayacağım. Gençler Birliği maçında bir kere kendi kalemize yolladık. Fenerbahçe maçında iki kere kendi kalemize attık. Fenerbahçe'nin 3. golü. Beşiktaş 5, Fenerbahçe 3. Hadi Quaresma. Ricardo Quaresma atarsın onu. At onu Quaresma. Quaresma at onu Quaresma. Cenk Tosun. 5-3 oldu. 63. dakika Cenk Tosun. 5. gol. 5-3 öndeyiz Fenerbahçe karşısında. Beşiktaş 5, Fenerbahçe 3. İşte Quaresma vurdu olmadı ama Cenk Tosun attı. Durum 5-3 oldu. İnşallah maçı yenebiliriz. Şkitel, Keyar, Şimon Keyar. Arkadaşlar şimdi nasıl gol yememeye bakmalıyız. Ah be, yanlışlıkla durduğum için kolu da hareket ettiremedim. Neyse arkadaşlar. Şimdi Musa Sow da bizi orada döndürmez. Yani dönüp maçın bitmesini bekleyeceğim ama. Evet ama şimdi ne yapacağım? Kaptırabilirim yanlışlıkla topu. Kaptırabilirim arkadaşlar topu şimdi. Ne yapacağım? Neyse artık son bölümler, hadi zaman kalmadı. Gideyim ama aman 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 aman. Fabri, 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 Fabri. Fabri harikasın Fabri. Az kalsın atıyordu Musa Sow. Musa Sow az kalsın atıyordu. Harikasın Fabri. Fabri harikasın. Evet ama şimdi de dikkatli olmam gerek. Hayır ya, Musa Sow geziyor etrafında. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Dayanmalıyım. Maçın bitmesine az kaldı. 87, 88 ne olur ya. Dayan Andreas Beck. Topu uzaklaştıracağım. Ve uzaklaştırdım. Ve maç bitti arkadaşlar sonunda. Fenerbahçe'yi 5-3 mağlup ettim.
Dayanabildik ve Fenerbahçe'yi 5-3 mağlup ettik. 3 gol yedik ama bir şey olmaz ondan. Başakşehir Galatasaray'la 1-1 berabere kalmış. Biz derbide Fenerbahçe'yi 5-3 yendik. 3 tane gol yiyebiliriz ama yine de harika bir galibiyet aldık ve Fenerbahçe bu skorla 3. sıraya yer almış. Yani yanlışlıkla 5 dakika yapmışım. Evet. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar 8. hafta Konya'ya 3-1 yenildik. Fener 5-0 yenmişti Rize'yi. Fener liderliği kapmıştı. 7. hafta 9. hafta biz Rize'ye 6-0 yenildik. Adana Fenerbahçe deplasmanda Adana'yı 1-0 yenildi ve şimdi bize 5-3 yenildi ve bu skorla 3. sıraya yer aldı. Osmanlı kaç kaç yenmiş? Osmanlı 3-1 yenmiş. Şimdiki maçımız Adana Spor'la ama arkadaşlar Adana Spor maçını daha sonra oynayacağım. Yarın oynayacağım. Ona hoşçakalın, bay bay.